Evet arkadaşlar, benim adım Göktuğ. Bu iki badide kaymağı vererek iki tane sevda alacağız. Yeni yeme düşmüş. Onların kafesi de böyle bir kafes. Eni kırk üç santim, yüksekliği kırk beş santim, genişliği ise biz bir metre. Böyle bir kafes var. Ondan sonra salıncak koyduk, merdiven koyduk, salıncaklar koyduk bu şekilde. Böyle taş koyduk. Ondan sonra böyle toplar koyduk oynamaları için. Böyle için e, akıllı yemlik aldık. Böyle. Böyle. Böyle üç tane burada sulu var. Bir, iki, üç. Burada da üç tane yemlik var. Böyle. Sevdalar için aldığımız kafes böyle bir kafes. Yeni. Böyle. Bu şekilde. Badide kaymak ise yemek yiyor. Badide kaymağı satıp alacağız iki tane sevda. Artık sevdaların huylarına göre de isimlerini koyarız. Böyle. Kız hemen bize bakıyor. Geldi. Geldi buraya. Hemen kaymak geldi. Bakıyor bizde. Ne diyor bunlar diyor.